Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto varlıklarda, Borsa İstanbul'da, ons altında ve tabii ki de global piyasayla beraber videomuzu tamamlayacağız. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip arkanıza yaslanmanız olacaktır. Hızlı bir şekilde başlayalım. Arkadaşlar öncelikle Bitcoin'den değil de biraz global piyasalara bakmamız lazım. Çünkü şu anda haber akışlı ilerlemeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. Biliyorsunuz ki dolar endeksi değerli hale geldiği zaman piyasalarda bir düşüş olur. Her zaman bu böyle olmuştur. Ve dolar endeksindeki şu tırmanış bizi mahvetti gerçekten. Tekrardan geri dönüşü olacak mı sorusunun cevabı ise buradaki arkadaşlar enflasyon verisiyle beraber olacaktır. Enflasyon verisi açıklanana kadar daha video yapmayacağım. Çünkü bütün piyasalar, hangi piyasaya bakarsanız bakın bu enflasyon verisine bel bağlamış durumda. Madem biz haber bekliyoruz, yani enflasyon verisini bekliyoruz, o zaman tekniğinde pek bir anlamı kalmıyor. Şöyle anlatayım burayı da sizlere. Örnek veriyorum, enflasyon 3,4 bekleniyor ya Amerika tarafında arkadaşlar. Beklenti ve beklentinin aşağısında gelirse piyasalar tekniğe bakmaksızın yine yükselmeye başlar. Çünkü dolar değersizleşmeye başlar. Enflasyon beklentiyi korursa veya beklentinin aşağısında gelirse insanlar dolar yerine yine yatırım araçlarını tercih etmeye başlayacaktır. Çünkü enflasyon yükselmediğini görecekler. Enflasyon yükselmiyorsa da yakın zamanda para politikalarında gevşemesini beklerler. Bu beklentilerle beraber zaten paralarını yönetirler. Tarım dışı istihdam verisinin çok çok iyi gelmesiyle beraber bizi çok negatif etkiledi. Yani adamlardaki para hala piyasada dolanıyor. Adamların doları hala daha çok güçlü. Amerika'nın ekonomisi hala daha çok güçlü. Güçsüzleşmediği için de faiz hemen inmeyecek mantığında insanlar hareket ediyor. O yüzden de insanlar dolara hücum ediyor. Çünkü güçlü bir ekonomi, güçlü bir dolar, enflasyon verisi de henüz daha gelmediği için bunu fırsata çevirerek arkadaşlar aslında dolara değer kazandırdılar. Ama şimdi yine doların yönünü belirleyecek bir veri geliyor. Bu enflasyon verisi ayın 12'sinde saat 15.30'da 2 gün sonra açıklanıyor arkadaşlar. Bunu zaten Twitter'dan, X platformundan konuşacağız. Analiz Coin 1 yazarak sizler de buraya gelebilirsiniz. Şimdi peki diyelim enflasyon beklentinin üzerinde geldi. O zaman işte arkadaşlar bütün riskleri yine azaltma yolunda gitmemiz gerekecek. Şu andan söylüyorum. Çünkü yüksek gelen bir enflasyon bir dahaki enflasyon verisine kadar piyasayı mahveder, kan ağlatır.
Bunu çekmemize gerek yok. Yani bunu bile bile biz eziyet çekmeyelim piyasada. Beklentiyi karşılasın veya aşağısında gelsin, pozisyonlarımızı korumaya devam ederiz. Ama onun dışında yine risk artar, dolar endeksindeki risk de artar. Doların global anlamda değersizleşeceğini öngörürsek o zaman işte piyasalarda rahatlarız. Ama baktık ki enflasyon çok yüksek geliyor. Tarım dışı istihdam verisi de yüksek geldi. O zaman bizim ne işimiz var riskli piyasalarda cümlesini kullanırız. Kısa vade için bahsediyorum. Zaten kış aylarında beklentimi biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buna çok fazla aldırış etmiyorum ben şu an. Dolar endeksine çok fazla aldırış etmiyorum. 2 gün sonraki veriyle beraber o zaman işte grafiğe tekrardan sizlerle beraber bakacağız. Risk varsa risk var derim arkadaşlar. Şu anda ufak da olsa bir risk var. Enflasyon verisi gelene kadar da risk olmaya devam edecek. Peki Bitcoin'de durum ne? Arkadaşlar grafik zaten böyle gidip geliyor sürekli olarak. Bizim burayı bir şekilde aşmamız lazımdı. Yapamadık yani çok ahım bir şey olmadı ama sadece tarım dışı istihdam verisi bile bizleri mahvetti. 4 saatlikte grafik böyle gözüküyor. Hatta otomatiğe alayım ben bunu çok daha net görmeniz açısıyla. Düştük, tepki bile yok neredeyse. Yani piyasa takıldı kaldı buraya arkadaşlar. Düştük. Alan çok fazla yok. Hala aynı yerlerdeyiz. Peki bu saatten sonra kırmamız gereken seviye ne? Şu son yaptığı tepe arkadaşlar kısa vadede kırılırsa şöyle anlatayım size. Şöyle 69.710 bölgesi 4 saatlikte kırılırsa yine şöyle 70.000'leri 70.500'leri zorlamaya başlayabiliriz. Ama onun dışında pek fazla bir trend yok burada yani. Bu şekilde bir yükselen trendi var. Nereye kadar düşer? 68.800'lere kadar gevşeyebilir ama arkadaşlar şu anda yani çok fazla işlem açmanızı tavsiye etmiyorum veya pozisyon kovalamak pek mantıklı değil. Çünkü çok fazla tekniğe bakmayacaklar 2 gün sonra. O yüzden teknik analiz yapıp da bir yerlere varmaya çalışmayın bu dönemlerde. Sadece piyasayı izleyin, haberleri izleyin, yurt dışını izleyin, globali izleyin. Bu şekilde zaten neyin olacağını anlamaya başlayacağız. Sadece bekleyeceğiz şu anda. Buradaki yükselen trend kısa vadede Bitcoin'de bozuldu arkadaşlar. Bakın burada aşağısına attı ve enflasyon verisi kötü gelirse eğer 62.850 bölgesine kadar düşüş beklerim. Eğer enflasyon verisi kötü gelirse. Ya belli ki bu yaz döneminde piyasayı sürekli olarak kaldırıp indirecekler durmadan. Çünkü zaten kışın ne olacağı belli ama insanlar zaten piyasalardan soğudu. Ya çok fazla yatırımcı olduğunu da ben düşünmüyorum. Özellikle kripto varlıklarda yatırımcı çekmek amacıyla iki kat verecekler. Sonra bir daha geri alacaklar. Bir iki kat daha verecekler. Bir daha geri alacaklar. Bu şekilde altcoin'lerin de canını çıkartacaklar belli ki bu yaz. En azından Ağustos aylarında çok hareketli bir kripto varlık sezonu geçireceğimizi düşünüyorum. Tabii ki o zamana kadar da can çekiştirmeye devam ediyorlar. Yani klasik piyasa artık ben de bunu aldım, siz de bunu aldınız. Bunu almayan da yoktur zaten. Bunu aldık fakat tekrardan plana sadık kalmak zorundayız. O yüzden veriyi bekleyelim. Ona göre zaten birlikte konuşuruz. Bitcoin dominansında son durum bu arkadaşlar. Bu trendi farklı alanlar da var. Böyle alanlar da var yani gördüğünüz gibi. Yani iki türlü de oluyor aslında. Ama bizim için burada önemli olan artık bu trend değil. Bu trend artık Zayıfladı ve çok fazla yukarısına aşağısına atılmaya başlandı. Bunu ben kaldırıyorum. Benim burada ilgilendiğim şu anda buradaki kısa vadeli trendidir. Eğer şu noktaya kadar giderse, yani 55,85'e kadar giderse buradan bir düşüş beklemeye başlarım ben Bitcoin dominansında. İşte burada da birazcık altcoin'ler güçlenebilir diye düşünüyorum. O bölgeye yakınız. Baktık kırıyor. O zaman işte altcoin'ler biraz daha bekleyecek ve Bitcoin dominansı 57'ye kadar yolculuğa çıkacak. Ama oraya daha çok var. Konuşmaya bile gerek yok arkadaşlar. Tether dominansına baktığımda buradaki trendin aşağısında kaldık. Bu çok iyi bir olaydır. Fakat arkadaşlar kısa vadede biraz garip işler dönüyor burada. Yani şu son tepe aşılmadığı sürece yine piyasa yukarı doğru toparlamaya başlar kendini. Şöyle göstereyim sizlere, seviyesini de vereyim hatta. 4,57 kırılmayacak. 4,57 kırılırsa Bitcoin 68.500'lere kadar gevşeyebilir. Haberiniz olsun. Tether dominansında da son durum bu şekilde. Ons altın tarafında bir çırpınış var. Yukarısına tekrardan attı desteğini fakat çok fazla alıcı burada pek fazla göremedim ben yani en azından. Şöyle söyleyeyim size, ons altın ucuzladığı anda portföy eklenmesi lazım. En azından güvenli limanlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ve çok fazla bir zigzag çizildi burada aslında. Yakın zamanda bir hareketin gelmesi lazım arkadaşlar. En azından şu düştüğünün şu kısma kadar, yani şöyle 2327 bölgesine kadar toparlaması lazım. Ben bunu beklerim. En kötü ihtimalle zaten 2262 bölgesinden manyak gibi alım yapacaktır. Oraya kadar düşer mi tam kestiremiyorum ama şu anda alım bölgesinde olduğunu düşünüyorum. Borsa İstanbul'daki son durum bu. Tehlikeli olduğundan bahsettim. Pek fazla güvenmediğimden bahsettim arkadaşlar. Şöyle 9800'e kadar indirebilirler diye bahsettim. Hatta buradaki desteğe de güvenmediğimden bahsettim. Buradaki trend kırılana kadar asla pozitif olmayacağımdan bahsettim. Düşmeye devam ediyor. Ben Borsa İstanbul'da da son durum bu. Saatlik grafikte bu şekilde. 3 saatlik grafiği alırsam da tablo bu şekilde gözüküyor. Yani hala beklentim değişmedi. Negatif kalmaya devam ediyorum. Buradaki trend kırılana kadar da negatif kalmaya devam edeceğim. Haberiniz olsun. Destek bölgemiz 9800 bölgesi. İnerse ufak da olsa bir alım bölgesine gelmiş olacaktır. Amerika tarafında ben faiz indirimlerinin biraz daha süreceğini düşünüyorum. Yani en azından şöyle Kasım Aralık aylarından önce ben faiz indirim beklemiyorum. Amerika'nın enflasyon verisi ise Ağustos ayında bence asıl düşmeye başlayacağı tarihlerdir. Bir de Kasım ayında seçimleri var zaten. Para bolluğu oluşacaktır muhtemelen. Sadece o tarihlere kadar bizlere can çekiştirmeye devam edecekler gibi duruyor arkadaşlar. Çok fazla aktarmam gereken bir şey yok. Zaten ne kadar teknik analiz yapsak da bunların hepsi boş. Amerika'nın enflasyon verisi iyi gelirse piyasa çıkar. Kötü gelirse piyasa düşer. Yani bu kadar basit. Bunu indikatöre bağlamaya gerek yok. İşte yükselen trende bağlamaya gerek yok. Son durum bu şekilde piyasalarda. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ olun, var olun tekrardan.